Buz gibi su göğsünüzü sıkıştırdığı için derin nefes alamıyorsunuz. Etrafınızdaki insanların bağırdığını duyuyorsunuz. Gecenin geç bir saati ve simsiyah yıldızlı gökyüzü ucu bucağı görünmeyen denizde birleşiyor. Korkuyorsunuz ve üşüyorsunuz. Daha yeni bindiğiniz gemi okyanusun derinliklerine batıyor. Bir gemi kazasından sağ çıkanlar sıklıkla hayatlarının geri kalanında sudan korkar. Ama hikayesini dinleyeceğiniz bu kadın bir değil, iki değil, tam 3 gemi kazasından sağ çıktı ve yolcu gemilerinde kamarot olarak çalışmaya devam etti. Violet Jessop'la Bayan Batmaz'la tanışın. Çocukluğu tek kelimeyle tarif edilebilirdi. Kısa. Kardeşlerine bakmak için çabucak büyümek zorunda kalmıştı. Violet 9 kardeşin en büyüğüydü. Ciddi bir şekilde hastalanınca hayat daha da zorlaştı. Doktorlar onun kurtulamayacağından emindi ama o bunu başardı. Çocuk sayılacak bir yaşta annesiyle İngiltere'ye taşındı. Kız kardeşlerine baktı ve bir rahibe okuluna gitti. Annesi denizde kamarot olarak çalışıyordu ve o hastalanınca Violet onun izinden gitti. Fakat gençliği ve güzelliği nedeniyle kimse onu işe almak istemiyordu. Yolcuların ve mürettebatın aklını karıştıracağını düşünüyorlardı. Ancak Violet pes etmedi ve iş görüşmelerinden birine en kötü giysilerini giyip saçları dağınık bir halde gitti. Gemideki zor işlere hazır olduğunu göstermek istiyordu ve bunu başardı. Genç kadın işe alındı. İlk 2 yıl sakin geçti ama sonra talihi inanılmaz bir şekilde döndü. Gerçi nasıl baktığınıza göre bir talihsizlikler serisi başladı demek belki de daha uygun olur. 1910'da Violet, o dönemin en lüks gemisi Royal Mail Ship Olympic'te işe girdi. Gemi Atlantik'te İngiltere'den Amerika'ya seyrediyordu. Mühendisler geminin hızına değil rahatlığına odaklanmıştı. Violet gemide çalışıyordu ve ayda sadece 2 pound alıyordu. Bu para günümüzdeki 200 pound'a eşdeğerdi. Geminin güvertesinde sabahtan akşama kadar süren zor işler Violet'ı yıldırmadı. İşini çok sevdi. İnsanlarla konuşmayı seviyordu ve Atlantik'in güzel manzaralarının tadını çıkarıyordu. 20 Eylül 1911'de Violet her zamanki gibi güvertede çalışıyordu. Deniz sakindi ve hava mükemmeldi. Kötü olan hiçbir şey yoktu. Gemi Wight Adası'nı Britanya ana karasından ayıran Solent Boğazı'nda seyrediyordu. O sırada ileride Britanya askeri kruvazörü Hawke göründü. Olympic'in yanından geçmeliydi ama bir şeyler ters gidiyordu. Gemiler birbirlerine doğru yol alıyordu. Olympic'in kaptanı bir çarpışmadan kaçınmak için manevra yapmaya çalıştı ama başaramadı. Hawke'ın pruvası özellikle başka gemilere çarpmak üzere tasarlanmıştı.
O sırada da Olympic'e çarptı. Bam! Gemi sallandı ve insanlar korku ve panikle çığlık attı. Geminin sancak tarafında büyük bir delik açılmıştı. Violet darbenin şiddetiyle düştü. Görünüşe göre zamanının en büyük yolcu gemilerinden biri batacaktı. Neyse ki bu yaşanmadı. İki gemi de su üstünde kaldı ve kimse yaralanmadı. Bu kez şans Violet'tan yanaydı. Gemideki kaza genç kadını korkutmadı. Bir saniye bile düşünmeden kamarot olarak çalışmaya devam etti. Nisan 1912'de o zamanın batırılamaz gemisinde işe girdi. VIP yolculara hizmet edecekti. Başlarda bu gemide çalışmak istemiyordu ama arkadaşları onu ikna etti. Böylece 10 Nisan 1912'de Titanic'e bindi ve öyle ya da böyle Southampton limanından ayrıldı. İşin ilk günleri sakin geçti fakat yolculuğun dördüncü gününde dünyadaki en ünlü facialardan biri meydana geldi. Violet kamarasında dinleniyordu. Tam uykuya dalmak üzereydi ki sarsıntıyı hissetti. O sırada üst güverteye çağrıldı. Titanic buzdağına çarpınca neredeyse kimse paniğe kapılmadı. Batmayan geminin gerçekten batabileceğine hiç kimse inanmıyordu. Geminin iç tarafı suyla dolarken üst güvertelerde herkes sakindi. Violet diğer kamarotlarla beraber yolcuların filikalara bindirilmesi sırasında hazır bulunuyordu. Önce kadınlar ve çocuklar tahliye edildi. Sonra geminin subaylarından biri Violet'a diğer kadınlara filikaların güvenli olduğunu göstermek için bir filikaya binmesini emretti. O binince diğerleri de onu takip etti ve biri ansızın Violet'ın kollarına kundaktaki bir bebeği emanet etti. Titanic batarken Violet bir an bile düşünmeden bebeği sıcak tutmak için göğsüne bastırdı. Filikası kurtarma için gelen Carpathia adındaki gemi tarafından bulunana kadar bebeği bırakmadı. Gemiye binince bir kadın ona doğru koştu. Tek kelime etmeden çocuğu Violet'ın ellerinden aldı. Violet, kadının bebeğin annesi olduğunu düşündü. O yüzden onu geri almaya kalkmadı. Çok üşümüştü ve o kadının bebeğinin kurtarıcısına bir teşekkür bile etmemesinin ne kadar tuhaf olduğunu düşünemeyecek kadar sersemlemişti. Yıllar sonra olağanüstü koşullarda Violet'a bu çocuk hatırlatılacaktı. Tarihteki en berbat gemi kazalarından birinden sağ salim kurtulduktan sonra Violet her şeye rağmen denizde çalışmaya devam etti. 1916'da Ege Denizi'nde seyreden hem Olympic'in hem de Titanic'in kardeşi olan hastane gemisi Britannic'te hemşire olarak işe girdi. 21 Kasım'da gemi daha önce defalarca çıktığı bir rotada seyrediyordu. Fakat bilhassa o gün çok talihsizdi. Britannic bir su altı mayınına çarptı.
Violet hayatındaki 3. deniz kazasından kurtulmayı başardı. Gerçi bu kurtuluş daha önceki iki kaza kadar kolay olmadı. Koca Britannic patlamadan sonra hızla batmaya başladı. Geminin suda tamamen kaybolması bir saatten kısa sürdü. Violet'ın bir filikaya binecek zamanı olmadı. O yüzden gemiden denize soğuk sulara atladı. En yakın filikaya kadar yüzüp ona bindi. Ancak kurtarma yeni bir tehlikeye dönüştü. Geminin pervaneleri hala çalışıyordu. Suda dönerek filikayı kendisine doğru çekiyordu. Violet pervanelerden kaçmak için tam zamanında suya atladı. Ama çektiği çile henüz bitmemişti. Sudayken geminin omurgasına doğru çekilip kafasını çarptı. Onu bilincinin kapanmasından ve muhtemelen ölümden kurtaran şey gür saçlarıydı. Violet motordan uzaklaştı ve başka bir filika tarafından kurtarıldı. Violet sonraki birkaç yıl baş ağrılarıyla uğraştı. Nihayet bir doktora gidince doktor ona inanılmaz derecede şanslı olduğunu söyledi. Britanik'teki olay yüzünden kafatasında bir çatlak oluşmuştu. Violet'ın kurtulmayı başardığı 3 facia onu durduramadı. 1950'ye kadar yolcu gemilerinde çalışmaya devam etti. Lüks yolcu gemisi Belgenland'da dünyayı 2 kere dolaştı. Neyse ki talihsizlikler silsilesi son bulmuştu. Violet bir daha başka bir gemi kazası yaşamadı. 1950'de Suffolk County'deki Great Ashfield'e taşındı. Neredeyse 42 yıl denizde çalışmıştı. Kariyerine son verip 16. yüzyılda yapılmış küçük bir eve yerleşti. Fakat emekliliğinin ilk yılında ilginç bir telefon aldı. Gece geç saatti. Violet uyurken telefon çaldı. Telefonu açtı. Diğer ucunda bir kadın sesi vardı. Kadın kendini tanıtmadan doğrudan sordu. "Affedersiniz, Titanic'te bir bebeği kurtaran siz miydiniz?" Violet cevap verdi. "Evet." Yabancı kadın, "O bendim," dedi. Kadın kahkaha atıp telefonu kapattı. Violet arkadaşına bu tuhaf telefon görüşmesini anlattı. Arkadaşı çocukların ona bir telefon şakası yaptığını düşündü. Ama o aramadan önce Violet hiç kimseye bebekten bahsetmemişti. Eski kayıtlara göre Violet'ın bulunduğu filikadaki tek çocuk bir erkekti. Ancak aynı kayıtlarda erkek çocuğunun başka bir yolcu tarafından kurtarıldığı da yazıyordu. Violet'ın kurtardığı bebeğin kim olduğu hala bilinmiyor. 3 farklı gemideki 3 farklı kazadan sağ salim kurtulunca Violet'a haklı olarak Bayan Batmaz adı verildi.